Herkese merhaba. Ben Özkan Karakuşoğlu. Haberler.com'da Moda Magazin başlıyor.
Özkan Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk sevgili dış ses. Seni sormalı.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bu hafta bizleri neler bekliyor? Seyircilerimize bir ufak özet geçebilir miyiz?
Evet, bizleri dünya starlarından Türkiye'deki starlara bir yolculuk bekliyor. Başlayalım bakalım neler varmış.
Evet, ilk ünlümüz
Dünyaca ünlü Jennifer Lopez Türkiye'ye geldi. Türkiye'yi salladı. Sahne performansı, ses, ekip, her şey muhteşem. Tamam, bu yaşa gelmişsin, bu fiziği de korumuşsun. Ama bu fiziği sonuna kadar göstermek zorunda mısın? Edep ve haya duygularını bu kadar yerle bir etmek zorunda mısın? Sahne performansına hayran kaldık ama bu kadar açmaya gerek var mıydı? O yüzden bizim Hadise'ye de kötü örnek oluyorsun. Çünkü Hadise de bir Jennifer Lopez hayranı ki aynen ve aynen sizin gibi sahnede bir performans gösteriyor. Her ne kadar sizin kadar olmasa da Türkiye'ye geldiniz ve gerçekten Türkiye'de fırtına gibi estiniz. Evet, hayranlarınızın size olan sevgisini, ilgisini tabii ki gördük. Sahne performansınız, sesiniz ve güzelliğinizden dolayı size 10 üstünden 8 veriyorum. 2 puanı da kırmamdaki sebep kıyafetiniz çok daha güzel olabilirdi. 2 numarada sevgili Ebru Yaşar. Ebru Hanım, ne yaptınız siz? Üstünüzdeki kıyafet nedir? Üstünüzdeki kıyafetin üst proporsiyon kesimi, aşağı düşüş, o püsküller. Yani bu elbise size gerçekten hiç yakışmamış. Vücut proporsiyonunuzu o kadar bölmüş ve dağıtmış ki bu elbiseden dolayı size 10 üstünden 4 veriyorum.
Özkan Bey, birazcık Ebru Hanım'ın kıyafeti merdiven altı düğün salonlarında bu masayı kaplarlar ya böyle beyaz ve siyah bir kumaşla.
Evet.
Aynı ona benzemiş gibi geldi bana.
Çünkü kesimleri, önü düşüşü, vücudunu hem çok kalın, hem çok dengesiz, o kadar değişik göstermiş ki nasıl buna dikkat etmemiş? Ben Ebru Yaşar'a gerçekten çok şaşkınlıkla baktım. Normalinde çok şık, çok fit giyinir ama herhalde dalgınlığına geldi diye düşünüyorum. 3 numarada Demet Akalın. Sahne kostümleriyle her zaman kendinden söz ettiren biri. Ama şahsen benim dikkatimi şu çekti. Herhalde yaşından dolayı, vücut yapısının değişmesinden dolayı daha sakin, daha cici, daha güzel elbiseler seçmeye başladığını düşünüyorum. Ve sahnede beach'te bile şarkı söylese bir bikininin üstüne bir kimono tarzı, bir bolero tarzı bir şeyler atarak vücudunu olabildiğince en estetik şekilde gösteren sanatçılarımızdan biri. Giymiş olduğu beyaz elbise onu bir beyaz inci tanesi gibi göstermiş. Gayet de hoş olmuş. Bu güzel kıyafetinden dolayı kendisine 10 üstünden 6 veriyorum. 4 numarada sevgili Nükhet Duru. Geçen haftalarda da programımda bahsetmiştim. Çok şık, çok klas bir giyim stiline sahip. Ama ara ara ben buradayım, beni unutmayın. Bu vücudu, bu fiziği ben boşuna korumadım deyip gerçekten ışıltılı, şıkır şıkır, transparan bir kıyafetle sahnenin tozunu attırmış. Bu yaşta, bu enerji, Bu güzellik, bu fizik, ayakta alkışlıyorum sizi. 10 üstünden 8 veriyorum.
Özkan Bey gayet şıkır şıkır, gayet vücudu saran fit bir elbise giymiş Nükhet Hanım, fakat şöyle bir detayı sormak istiyorum. Omzunu kapatan, omzunu tutan o kısım lastikten mi yapılmış? Orası biraz benim gözüme battı açıkçası.
Yok, lastikten değil. Herhalde oraya normal bir askılık takılmış ama askılığın üzerine bir işleme tarzı tülle bir kaplama yaparak güzel bir omuz detayı verilmiş. Aslında omuz detayını da o kadar güzel oturtmuşlar ki hiç de göze çarpmıyor ama oldukça şık bir görüntü vermiş. Yani hayal tül üzerine taşlama yapılmış. Taşlama yapılmasına rağmen bir kasma, bir sıkma yok. Gayet de güzel olmuş bence. 5 numarada Saba Tümer. Saba Tümer dedim mi aklıma hemen gülmek, enerji, pozitiflik, tatlı güzel konuşma, yani şarkı söylememesine rağmen, sahne almamasına rağmen sahnelerden de bir türlü inemiyor sevgili Saba Tümer. Ve çok sevdiğim bir modacı tarafından da harika bir kıyafetle tekrar bir sahne yapmış. Evet, şarkı söylemeseniz de sesinizi tam olarak duyamasak da gerçekten kıyafeti güzel taşımışsınız. Proporsiyonunuza, omuzunuza, göğüs detayınıza tek kelimeyle bayıldım. O yüzden bu güzel kıyafete 10 üstünden 8 veriyorum. 6 numarada sevgili Deniz Seki. Bir dönem kilolarıyla başı beladayken gerçekten seyircisine, sanatına ve kendisine saygısından dolayı vermiş olduğu kiloların göstergesini görüyoruz. Üstünde muhteşem yeşil kıyafetiyle dekoltesi, omuzları, kol düşüşleri, elbiseyi proporsiyon olarak o kadar güzel taşımış ki gerçekten sevgili Deniz Seki'ye gönül dolusu 10 üstünden 9 veriyorum.
Özkan Bey, Deniz Hanım'ın bu kıyafetinde bel kısmındaki detay sanki böyle bir tarihi eserlerde bir amblem, bir broş olur ya, o ışıltı. Sanki ona benzer olmuş, o biraz sırıtmış gibi geldi bana kıyafet.
Yani sen öyle düşünüyorsun ama ben de şöyle düşünüyorum. Elbise o kadar güzel yapılmış ki yani bir tasarım harikası ve bu tasarıma da öyle güzel hayat vermiş ki o elbisenin ortasındaki mühür gibi görünen şeyi de ben tasarımcının imzası olarak düşündüm. Bence çok güzel olmuş. 7 numarada sevgili Gülben Ergen. Ben Gülben Ergen denildiğinde aklıma tertemiz kalbi olan, toplumdaki her sıkıntılı olaya kayıtsız kalmayan, düşmüş insanları kaldırmakla bilinen, onlarca belki de yüzlerce okul açan, her şeyden önce dünya tatlısı bir anne, sanatına olan saygısından dolayı özellikle sesi, sahnesi ve şu an üzerinde taşımış olduğu elbisesi. Gülben Ergen geniş çerçeveden baktığımızda hem sanatçı, hem anne, hem topluma duyarlı bir vatandaş ve Türkiye Cumhuriyeti'nde de herhalde kendisini sevmeyen yok. Ben de çok seviyorum kendisini. Buradan sevgiler gönderiyorum. Elbisesine gelince gerçekten muhteşem tasarıma her zamanki gibi hayat vermiş. İyi ki Gülben Ergen var. İyi ki de Türkiye'de yaşıyor. Buradan ona kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. 10 üstünden 9 veriyorum. Bir numarasını bilerek kırıyorum ki nazara gelmesin. 8 numarada sevgili Derya Bedavacı. Neon rengi bir kıyafet giymiş. Fakat kıyafetin detaylarına baktığımızda gerçekten tasarımsal olarak işçiliği çok olan çok şık bir elbiseye hayat vermiş. Vücut proporsiyonuna her zaman iyi oturan elbiselerle kendisini görüyoruz. Sevgili Derya Bedavacı'ya 10 üstünden 9 veriyoruz. 9 numarada sevgili Mine Koşan. Benim canım ablam. Çok severim. Yıllardır kendimi bildim bileli kendisini dinlerim. Türkiye Cumhuriyeti'nde de Bülbül kasidesiyle akıllara, hafızalara girmiş. O sesinin güzelliği, kasidelere okurken bizi alıp bir yerlere getirmesi, götürmesi çok saygı duyulan, sevilen sanatçılarımızdan biri. Kıyafetlerine gelince hiçbir zaman transparan tercih etmeyen, çok iç gıcıklayan kıyafetler giymeyen, kendine has, kendi duruşunu, sanatını, kimliğini hiçbir zaman zedelemeyecek tarzda yaşamıyla hayatımızda olan sevgili sanatçımız. Hele ki bu son günlerde sevgili Sezen Aksu'nun en sevilen şarkısıyla da şu an gündemde olan sevgili Mine Koşan'a 10 üstünden 9 veriyorum. 10 numarada sevgili Sertab Erener. Ben Sertab Erener dediğimde bizi dünyaya en güzel şekilde tanıtan, Eurovision'da bizim yüreğimizi kabartan değerli bir sesten bahsediyoruz. Yılların insanlara acımasız davrandığı bir dönemi yaşıyor. Ama buna rağmen hala dipdiri, hala çok gösterişli ve hala çok bakımlı. Ama biz Sertab Erener'in ilk önce sesine hayranız. Evet, sahnesi de önemli ama neden sevgili Sertab 70 yaşında bir teyzenin bir plajda giymiş olduğu mayonun üzerine sanki tül elbiseyle sahneye çıkmış. Tül elbisenizin rengi size uymamış. Aksine sizi daha toplu göstermiş. Yani bu Sertab Erener'e yakışan bir kıyafet olmamış. O yüzden bu kombine, bu kostüme 10 üstünden 5 veriyorum. 11 numarada divaların divası. Gerçekten tek isim, tartışılmaz ya da ben öyle düşünüyorum ama bence bütün Türkiye Cumhuriyeti düşünüyor. Çünkü sahnesiyle, sesiyle Türkiye Cumhuriyeti'ndeki birçok sanatçıyım diye geçinenleri sivrisinek gibi yere yapıştırır. Bunu inkar etmeyelim. Çünkü Türk sanat müziğinin en güçlü seslerinden biri. Her zamanki gibi şık, üstüne giymiş olduğu siyah, transparan görünümlü, bol otrişli elbisesiyle ben buradayım diyor. Benim Bülent ablamı üzmeyin. Son günlerde üzüyorsunuz. Çünkü kendisi de ana sayfasından açıklama yaptı. Ben yaptığı açıklamaya katılıyorum. Evet, bu yaşa gelmiş, eline o mikrofonu alıp hala seyircisine çıplak sesle şarkı söyleyebilecek güce sahip. O yüzden bu haftaki programımızın dikkat ederseniz 11. sırasında as solistlerin de as solisti olarak sevgili Divam'a buradan sevgiler, saygılar gönderiyorum. İyi ki varsın. Bu haftaki programımızın divasına 10 üstü 10 veriyoruz. Bu haftaki programımızın sonuna geldik. Bir dahaki hafta buluşmak üzere.